Allah'ın varlığını nasıl anlarız? Bitkiler, hayvanlar, denizler, dağlar, insanlar. Göremediğimiz mikro alemdeki canlı cansız her şey kendilerini var eden üstün bir aklın apaçık delilleridir. Tüm evrende var olan denge, düzen, kusursuz yaratılış, kendilerini kusursuzca var eden üstün bir ilim sahibinin varlığını kanıtlar. İşte bu üstün aklın ve ilmin sahibi Allah'tır. Allah'ın varlığını yarattığı kusursuz sistemlerden, canlı cansız varlıkların hayranlık uyandırıcı özelliklerinden anlarız. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O, biri diğeriyle tam bir uyum, mutabakat içinde yedi gök yaratmış olandır. Rahman olan Allah'ın yaratmasında hiçbir çelişki ve uygunsuzluk, tefavüt göremezsin. İşte gözünü çevirip gezdir, herhangi bir çatlaklık, bozukluk ve çarpıklık görüyor musun? Sonra gözünü iki kere daha çevirip gezdir. O göz uyumsuzluk bulmaktan umudunu kesmiş bir halde bitkin olarak sana dönecektir.